rivayet edilirdi ki, insan kılığında bir cesaret, bilinmez hala nedeni, elinde bir demet ıtır çiği, uzanır olimpiyanın vazosuna. Kokular taşar, bir beşik gibi sallanır koca dağ, tanrılar gafletin uykusuna dalar. Ay çocuklarını toplar sokaktan, perdeleri kapar. Kah ufkun üstünde, kah içinde gözlerin dans edip durmaktadır bir kıvılcım. Zaman mekana denk düşündü ateş olur. Bir mağaranın içinde bulur kendini. Ve görülür insanın ayak izleri. Sarışın bir gün daha doğrulmaktadır gecenin koynundan. Dağlar kaçışır, uçurumlar saklanır, nehirler yataklarından fırlar, saçını başını yolar ormanlar. Tanrılar uyanmaktadır. Gök kubbenin avlusundan girilir, iğnenin deliğinden çıkılır. Kim diyecek ki şimdi? Yok, yok, yok. Varsan varım. İçimde kendimi ilerleyen tekne, içinde içimi okşayan yüzün. Aranırım, bulacağımdan emin. Helozya'nın mektubunu gökyüzüne gelin etmiş duvaklı turuna. Meraklanma, Acemiler de erişir menziline geç de olsa bir vaftiz sabahı. Bak, Campanella'nın kırık çanları felsefe bahçelerinde gül yapraklarını kanatıyor. Oysa üstünde Eflatun pelerini, Sokrat yine yanlayak. Bilmezmiş gibi her yolun kendini açıldığını, sırtında çarmıhı, Roma'yı soran da kim? Dünyanın zamanını dolanıp da gelmiş kalileyi, Mevlana'nın dergahında yorgunluk atıyor. Dilinde aynı nakarat. İşte bağdaş kurmuş Tunç'tan dev bir adam. Düşüncelerine gülümseme ekliyor bir heykel tıraş. En köşede dört at var. Hala terler ama belli ki mahşere yeni bir sefer var. Yol yol olur anılar, saçlarını tararım. Bir kırlangıcın dönüşüne sorarım. Burası hüzün der, acılara yol var. Keşifler, buluşlar, fabrika bacaları, sınıflar, sistemler, kurumlar, kurallar, yükselen değerler, inilen derinlikler, bilim, sanat, felsefe, bir kuş uçumudur artık vaat edilen mutluluklar. Ya kuşun yuvası. Kuşun yuvası 1940 ortası, Polonya ovası. Kan ve ter içinde bahşerin dört atlısı. İlgin sanatçılar düşüyor tavlodan bir bir. Bu da Stefan Zweig'tir. Ah Hiroshima sevgilim. Hani sinemalara gidecektik birlikte. Bu bu merang. Ters dönen girdap ya da kendini yutan bataklığın öyküsüdür bu. Hani Tanrı yuvarlanmıştı bir yamaçtan? Mavi küre hangi büyücünün elinde? Yalın hali, iyi hali, tüm hallerimde saralı bir soru işareti gibi ortasındayken kendimin bir fırtına kıtık nefes gördün mü der. Geçeni. Bana benziyormuş biraz. Şimdi kimi kimden çıkarayım? Kim kalsın geriye? Suçlu kim? İçimde kendime ilerleyen tekne, içinde içimi okşayan yüzün. Aranırım bulacağımdan emin. Onca yolun ortasında bir gün bir patika bulurum. Varsın derim, kanasın ayakların, bir daha evini kapısını nasıl sağralarım? Heyecanım sarar bedenimi, sessizliğimle süzülürüm içeri. Donar kanım. Karşımda Promete ve onun buz tutmuş elleri.